Venezuela'da neler oluyor? Eski diplomat Muharrem Hayta bizlere aktaracak. İyi günler efendim.
Ha, merhaba, iyi günler.
Amerika Birleşik Devletleri bu operasyon için Delta Force isimli birimini görevlendirdi. Buradan anlıyoruz ki çok ince işlenmiş bir operasyon. Venezuela böyle bir adımı bekliyor muydu?
Ee, biz uzun zamandır yaklaşık e, geçen sene seçimde yirmi sekiz Temmuz'dan sonra böyle bir operasyon bekliyorduk ama e, çok gecikti diye düşünüyorduk aslında. E, çoğu insanların da artık umudu kalmamıştı. Venezuela'da beklenti e, bu hükümetin bir an önce düşmesi, geçen sene seçimi kazanan, yüzde yetmişle seçimi kazanan Maria Corina Machado'nun e, yönetimi ele almasıyla ilgiliydi. E, bu beklenen bir şey değil, biraz gecikmiş bir şeydi.
Peki e, bu sürece nasıl gelindi?
Yaklaşık üç dört ay önce Amerika'nın donanması Venezuela açıklarına geldi. Yalnız uzun bir süre beklemeye aldılar. Bunun da sebebi Amerika'nın kendi senatörlerinden Maduro lobisinin olması. Büyük ihtimalle bunu engelledi diye düşünüyoruz biz. Ayrıca Maduro'nun da devamlı her hafta on beş günde bir tamam ben sizle anlaşma yapacağım, diyaloğa gireceğim diyerek bu süreci uzatmasından kaynaklanıyor. Yaklaşık kırk defa, en son otuz yedi otuz sekizdi. Birkaç defa daha telefonla görüştüklerini söylediler. O yüzden de bunun kırk olabileceğini düşünüyorum. kırk defa Maduro Amerika yönetimiyle diyalog çalışması içerisine girdiğini söyleyip zaman kazandı. Hatırlarsanız dün de yine böyle bir diyalogdan bahsedince artık bu işin şakası kalmadı diye düşünerek Amerika buraya bir operasyon düzenledi diye düşünüyoruz. Çünkü artık çok fazla uzamıştı. Çok fazla böyle dalgayı alma başladı. Her seferinde dışarıda çıkıp dans ediyordu. Amerika ile ilgili e, ciddi eleştiriler yapıyordu. Evet, bu şekilde bir e, algı vardı aslında. E, çok gecikmiş bir şeydi.
E, peki Trump'ın açıklaması var.
Yaklaşık e, bir senelik bir süreç.
Dedi ki Maduro'ya sadık kalanların sonu kötü. Şu anda orada nasıl bir hava var? Venezuela halkının tepkisi nasıl?
E, Venezuela halkı geçen seneki o seçimden dolayı aslında bu çok uzun bir süreç ama e, bunu anlatmak biraz zor olacaktır. Çünkü Maduro iki bin on üç yılında burada seçimi kazandığında bile e, seçim şaibeliydi. Ama o zamandan bugüne kadar seçim tutanaklarını bir türlü ispat edip de bunun seçimlerin çalındığını ispatlayamıyorlardı. Geçen sene e, çok ilginç bir strateji uyguladılar. Buranın Yüksek Seçim Kurulu'nun sayfası e, haklandı ve e, seçim tutanakları seçim kontrol merkezlerinde muhalif askerler tarafından toplanarak yüzde yetmiş sonucu gösteren gerçek tutanakların yurt dışına kaçırıldığı, Amerika, e, Panama'da diğer devlet, devlet başkanlarına bunların sunulduğu. O yüzden de burada genel intiba muhalif liderin seçimi kazandığı yönünde ve Maduro'ya karşı inanılmaz bir tepki var. Bir an önce gitmesi için herkes dua ediyordu açıkçası. Biz sokaklarda ticaret yapıyoruz. En ufak tek bir kişiye dahi rastlamıyoruz ki Maduro'yu desteklesin. Burada Türkiye'dekinin intibanın tam tersine Maduro karşıtlığı bir Venezuela var.
Peki e, Muharrem Bey, e, şu konuda çok merak ediliyor. Eşi de e, Maduro ile beraber yakalandı. Oğlu var. Oğluyla ilgili hiç bilgi var mı?
O Nicolasito Maduro, yani kendi ismiyle aynı ismi taşıyor. Ee, onun büyük ihtimalle yurt dışında olma ihtimali var. Tam olarak emin değilim. Ben aslında e, Maduro'nun yakın korumalarına ve buranın istihbaratına uzak doğu sporları veriyorum eski bir diplomat olarak. Onlardan öğrendiğim, anladığım kadarıyla daha önce buranın devlet başkanının yardımcısı Delcy Rodriguez de Amerika ile görüşmüş. Maduro'yu size veririz. Biz iki yıl daha, bir buçuk yıl daha devam ederiz. Böyle bir geçiş süreci hazırlarız diye bir şey söylenmişti. Büyük ihtimalle o senaryo yürürlükte şu an. Maduro'nun hanımının alınması da sadece hanımının da çok masum olmadığı yönünde. Çünkü aslında bunlar bin dokuz yüz seksenli yıllarda bunların hepsi belgeli. E, Küba'da komünizm üzerine ciddi eğitimler almışlardı. bin dokuz yüz doksan ikide e, Chavez hapishanedeyken karısının vasıtasıyla, avukat kendisi, onun vasıtasıyla Maduro da Chavez'in yanında, Küba'nın da desteğiyle yerini almış oldu. O yüzden bütün e, operasyonlarda karısının da söz sahibi olabileceği, bilgi sahibi olabileceği yönünde.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Maduro karşıtı gösteriler düzenleniyor. Neden Maduro'ya karşı muhalif kesim?
Yani burada şöyle söyleyeyim, e, belki o zaman daha net anlaşılır. Burada asgari ücret yaklaşık bir dolar, emekli maaşları bir dolar, asker ve polis maaşları elli altmış dolar. Yani Maduro'nun etrafındaki e, alt düzey generallerin maaşları yüz seksen dolar. Bunlar işportacılık yapıyorlar ya da başka işler yapıyorlar hayatlarını kazanmak için. O yüzden de burada kimse hayatından memnun değil. Yaklaşık on senede seksen trilyon dolar alabileceğiniz bir rakama şu an bir dolar alıyorsunuz. Yani doların devalüasyonu bu kadar yüksekti. O yüzden de halk inanılmaz burada zorluklar yaşadı. Zulüm gördü açıkçası. Bizim Türkiye'den gelen bir Türk kardeşimiz de aylarca burada işkence gördü. Benim araştırıp kendisini bulmamla, Büyükelçiliğe haber vermemle peşine düşürdü. Dışişleri Bakanlığı Türkiye'den de baskı uygulayarak zar zor üç ay sonra alabildiler. Yani burası öyle bir yer, Türkiye'den intibası olduğu gibi, sempatinin çok yüksek olduğu gibi bir yer, yer değil ne yazık ki. Maduro'ya karşı herkes kin ve nefretle bakıyor.
Çok teşekkürler Muharrem Bey. Değerli görüşlerinizi paylaştığınız için kolaylıklar diliyoruz size.